E, merhabalar, size EnGoPer programını nasıl kullanacağınızı ve neler yapabileceğinizi anlatacağım. Programın kullanıcı adı admin, şifresi bir iki üç dört. Giriş dedik. Program açıldıktan sonra ilk yapmamız gereken personellerimizi kaydetmek. Personel işlemleri diyoruz. Burada artı ekleme, eksi silme, üçgen değiştirme. Örnek veriyorum, denemeyi siliyoruz eksiyle. Yeni bir personel ekleyeceğiniz zaman artı tuşuna basıyoruz. Sağ taraf aktif olur. Buraya kişinin adını, soyadını, kart numarası dört tane olacak şekilde, örnek veriyorum parmak izi cihazınızda bir numara olarak kaydettiyseniz buraya kaydederken üç sıfır bir dört tane olarak kaydedeceksiniz. Sicil numarası direkt bir ise bir verebilirsiniz. Buradaki I D numarası ile buradaki aynı ol-, olabilir. Ayrıca ekstra bir sicil numaranız varsa onu da kullanabilirsiniz. Grubu kısmı herkeste genel olacak. Genel çalışma saatlerinizin olduğu gruptur. Maaş kısmına asgari ücret veya normal, e, net anlaştığınız ücreti girebilirsiniz. Şu şekilde. Saatlik ücreti tıkladığınızda otomatik olarak hesaplayacaktır. Saatlik ücreti gördükten sonra yukarıdan kaydet tik işaretiyle kaydediyoruz. Birinci kişimiz oluşmuş oldu. İkinci bir kişi için tekrar artıya basıyoruz. Tekrar aynı bilgileri dolduruyoruz. Kişi ekleme bittikten sonra ikinci aşamamız cihazdan veri çekme. Kişiler parmaklarını okuttular. Ertesi gün oldu. Giriş çıkışları görmek istiyorsunuz. Hemen yukarıda bilgi toplama kısmımız var. Bilgi toplama kısmı diyoruz. Birinci sırada bilgi çekme diyoruz. Burada kayıtları aktar tuşuna basıyoruz. Durum okey olduktan sonra burayı kapatıyoruz. Verileriniz zaten buraya düşecektir. Eğer burada fail durumu alıyorsanız cihaza internet gitmiyor anlamına gelir. Kablonuzu kontrol etmenizi öneririm. Kapattık. Ekrana taşı, data yaz diyoruz. İkinci ve üçüncü işlemi yapıyoruz. Bilgi çekme bittikten sonra. Yukarı zaten yüzde yüz olur. Kapatıyoruz. Hareket kontrole geldiğimizde kişinin okuttuğu saat giriş ve çıkış şeklinde buraya düşecektir. Genel kullanacağımız bütün ekran burada zaten. Avans vereceğimiz zaman örnek veriyorum. Deneme kullanıcısına avans kısmına geldiğimde kişiyi sol taraftan seçip avans kısmında ekle dersem kişiye örnek veriyorum iki yüz elli lira avans girdik. Avans kısmından ekle dedik. Burada aynı şekilde banka ödenen kısmını da doldurabilirsiniz ay sonlarında. Şimdi avansını girdim, kapattım.
Kişinin avansını girdik. Giriş çıkışları zaten ekrana düşecektir. Sol tarafta bütün personeller alt alta gelir. Buradan tarih aralığını, istediğiniz tarih aralığını verebilirsiniz. Bir tarih sınırı yoktur. Burada verdiğiniz tarih aralığında işlem yapmak için burada bakın günlük izin, saatlik izin var. Kişi izinliyse sistem otomatik olarak keser. Ee, siz kesilmeyecekse izin girmeniz lazım o kişiye. Örnek veriyorum, şu kişi saat on dört yirmi birde girdi ama siz bunun sekizde girdiğini biliyorsunuz. Buradan hareket değiştir kısmından saatini geriye çekebilirsiniz. Saati geriye çektikten sonra yanında çarpı işareti çıkar. Bu elle müdahale olduğunu anlatır. Ayrıyetten buradan günlük raporlar deyip tüm personel deyip bütün personeli ekranda bırakıp sadece devamsız derseniz o gün işe gelmeyenleri görürsünüz. İşte geç kalan, erken çıkan. Aynı şekilde bunu yazdır deyip direkt giriş çıkış raporu da alabilirsiniz. Kapattım. Bu günlük raporlar kısmı bu kadar. Ya bu sadece e, girişini, çıkışını, devamsızlığını takip edeceğiniz bölüm. Tekrar kişi bazlı işlemlere geldim. En son izin kısmında kalmıştık. Buradan günlük izin, saatlik izin kısmından direkt işlem yapabilirsiniz. Yani günlük izin kısmından şu tarihte bu personel ücretli izinli deyip şu bölümü kendiniz doldurabilirsiniz. İşte hastane vesaire diye herhangi bir izniniz varsa okey dediğiniz zaman bu tarihler arasında kişi izinli olur. Tüm personel sekmesini kapattım. Şimdi ne yaptık? Kişinin giriş çıkışlarını takip ettik. Avansını takip ettik. İzinlerini takip ettik. Günlük raporlardan giriş çıkışlarını da takip ettik. Ay sonu oldu. Maaş hesaplayacağız. Hemen yukarıda maaş hesaplama kısmımız var. Buradan tarih aralığını veriyoruz. Verdiğiniz tarih aralığında ay otuz bir çekiyorsa buraya eksi bir yazıyoruz. Ay otuz çekiyorsa burası sıfır kalıyor. yirmi sekiz çeken ayda da iki yazıyoruz. Zaten burada uyarı olarak veriyor. Önce artı veya eksi gün yazınız. otuz bir olan ayda eksi bir, yirmi sekiz olan ayda iki yazınız diye uyarıyor zaten. Tarih aralığımı verdikten sonra şu an tarih ve herhangi bir veri olmadığı için ben direkt bir ile beşini hesaplatacağım. Maaş hesaplama diyorum. Buradan kayıt düzenleme diyoruz birinci işlemimiz. Bunu bütün personeller için yapacaktır. Tek tek yapmanıza gerek yok. Kayıt düzenleme, günlük puantaj, aylık puantaj diyoruz. Önümüze bordro ekranı açıldı. Burada mouse'un sağ tuşuna basıyoruz. Burada üçüncü sıradaki tüm personel hesap pusulasını al dersek ve sayfayı buradan büyütürsek, buradan büyütürsek bu deneme kişisinin bir ay içinde kaç gün, kaç saat, ne kadar çalıştığını, hafta tatilini, mesaisini, devamsızlığını, avans girmiştik iki yüz elli lira, şu an eksi attı iki yüz elli lira buraya.
Bu bir kişinin bir aylık verisini verir. Normalde bu A dört kağıdını iki kişi şeklinde verir. Bir kişi burada, bir kişi burada olmak üzere. Sol tarafta bütün personelleriniz alt alta gelecektir. Kapattım. Toplu almak isterseniz de sağ tıklıyoruz. Bu sefer dördüncü rapor alıyoruz. Tüm personel ücret bordrosu imzalı. Bunu aldığımızda da sayfayı büyütüyoruz. Büyüttük. Bu da bütün personelleri yan yana verecek şekilde ay sonunda bütün personelleri ödeyeceğiniz tutarı görebilirsiniz burada. Direkt kişinin alacağı ücret de burada net kısmında belli olur. Alt alta bütün personelleri verir. Bu şekilde de bordroyu almış oluyoruz.